Yorumlara. Yalan makinesinde Kemal'e aylık ne kadar giyime veriyorsun diye soru sormuştum. Aylık 30 bin lira üzerinde harcama yapıyor musun?
Bazı aylar yapıyorumdur, bazı aylar yapmıyorumdur.
Ondan sonra o da benim giyim videomu izleyip yorumlamış.
Laf ediyordu ha. Ben artık ben öyle giyinmiyorum ki çok diyor şey. Şuraya
Bir takım
şarkı bende nasıl gidiyor bak biliyor musun? Bak 20 bin lira, 30 bin lira, 10 bin lira, 40 bin lira, 50 bin lira, 20 bin lira, 30 bin lira, 40 bin lira.
<laughs> 20 bin lira, 30 bin lira, 40 bin lira, 70 bin lira. <laughs> Bunun doğruluk payı yok desem yalan olabilir bazı kombinler için ama hepsi o kadar pahalı değil tabii.
He. <clears throat> Vallahi burada.
Kendi giyimine bak lan Kemal. Bir ayakkabın 25 bin lira be. İki giyindik laf mı oldu? Al bol bir tane saçma bohem bir şey giymişim. Al senin olsun ya. Bak şu an üstünde giydiği tişört gidin araştırın 2000 liradan yüksek bu videoda. Gidin her türlü gidin bakın en az 5000 lira bence.
Fatih, doğum günün kutlu olsun.
Kemal kaç para lan? Bir kalksana ya bir.
Bu orospuya niye dert oldu bu? <laughs>
<laughs> Kalk bir ayağa kalk.
Bu piçe benim giyimim benim niye bunun dert olduğunu anlamadım.
Sen bir ayağa kalksana, bir ayağa kalk sen mi?
Kardo kalkayım bizim öyle Allah Allah.
Ya bir kalk.
Kalktım yani tişört dediğin bu.
Ne onun markası?
Versace kendisi.
Senin götünü sikeyim ben.
Ama bizde de var yani Eraycığım.
Adam doğru söylüyor amına koyayım.
2K değil.
Kaç para? 1K mı? <laughs> 1K'ysa tamam.
Öyle
Ya bu adam
Tamam.
<laughs>
Tamam oğlum.
ya bir şey diyeceğim. Bu adam üstüne 2K'lık tişört giyer
Tamam oğlum.
Öyle.
mi? En az 4'ü var bunun amına koyayım.
Hey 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 oğlum oha lan.
Kaç para Kemal?
Oha bu adam bir şey diyeceğim. Milyonların takipçisi.
Beyler bir dakika bir dakika beyler 1K'ymış tamam, konuyu kapatmayın daha şey uzatmayın devam ya.
Bu adam oğlum giymesin. Ha helal lan sana lan. Oha lan.
Tamam kanka.
Giymesin. Bak görüyor musun? Ayıplarız diyor. Görüyor musun? Üşüsün mü oğlum diyor. Bak doğru diyor bak.
Ya kardeşim.
Ben şimdi ortama gideyim böyle influencerlar hepsi böyle sponsor onu almış bunu almış.
Aa, ayıplıyorlar.
Ondan sonra ben böyle girince ne diyecekler Eray? Ne diyecekler?
Doğru.
Twitch'ten geldi bak diyecekler.
Enes doğru.
Ne giymiş diyecekler.
Enes Batur dalga geçer Kemal'le, o yüzden atalım.
Geçer oğlum. Bunu, hep bunlar yüzünden.
Biz atalım donate'lerimizi. Doğru diyor.
Eyvallah. Eyvallah.
Doğru diyor, doğru. Ayıplanmasın şimdi adam.
Eyvallah.
Layık selamünaleyküm.
Kuzi de öyle mesela.
Kuzey. Bana doğum günü hediyesi 2000 liralık bir tişört alır mısın kuzen?
<clears throat> Kuzi de öyle. Baktım geçen 3 çizgi Adidas almış oğlum adam.
Amına koydum.
Vallahi sorun gelsin bak. Kuzi de artık tabii ünleniyor ya. Tabii tabii. Nereye gitti oğlum o ya? Niye adamı kaçırdın oğlum? Kuzi.
Lan bir şey istedim gitti amına koyayım, ne bileyim ben.
Kuzi geçen sen <laughs> orijin Adidas aldım diyordun.
Ha.
Yo.
Bu mu abi üstündeki? Aynen Enes bu. Aynen. Şuradan da şöyle verdim şeyini. Oğlum sen geri zekalı mısın? <laughs> Ya sen de gözle mi?
Oha bu güzelmiş lan.
Allah senin belanı vermesin ya.
He, kadın giyeyim diyor.
<laughs> Bu mu abi?
Yalnız seksistlik yapmayın. Ben bunu giymek isterim mesela. Niye öyle bir algı yaratılıyor ki?
Ben de onu anlamıyorum. Kadınlarda çok güzel böyle desenli desenli şeyler var.
Evet abi.
Erkekler standart monoton böyle. Herkes şey derdinde erkeklerde. Hiç böyle güzel cıvıl cıvıl bir karizmatik şey duruşu efendime şöyle dursun vücudum böyle. Yo, durmasın. Eğlenceli olsun. Böyle fırlama olsun bazen.
Kemal sen ben bu pantoruma mı diyorsun? Attım sana üzerine.
Sen aynı. Bakayım mı? Sen ne almıştın? <clears throat> Geçen <laughs> Sen şimdi bunu şey <laughs> sen şimdi böyle ortama ortama girdiğinde Adidas giyiyor bu adam.
Pantor o kadar pahalı değil la.
Anladın mı?
Abi Nike da giyeyim Nike.
Heh, Nike da giyiyor,
Puma.
Kemal sana bir şey göstereceğim ama çalmayacaksın.
Puma da giyiyor.
Söz ver.
Yemin ediyorum bu ne kombini biliyor musun? Bu sokakta gördün mü? Yan bakarsan döver kuzi kombini. Aynı o kombin bu bak. Ya arıza çıkarır lan.
Parçaları İspanyol parça.
Ne bakıyorsun lan diye. <laughs> İspanyol Paşa.
Kemal. Bir şey diyeceğim Kemal sana.
Kaça aldın lan bunu? Orijinal mi?
50 milyon. Orijinal dediler ya bilmiyorum.
50 iyi almışsın ama ha, uygun almışsın. Ne? Geçen bu Travis Scott'un ayakkabısını attı bana, 120 milyon alayım mı bunu diyor. <laughs> Ayakkabı normalde 70 bin lira amına koyayım.
Tamam. Göstereceğim ama çalmayacaksın.
Ne?